Tok Barbecue'de smash burger hazırlıyoruz. Smash burger bir spatula aracılığıyla ezilerek yapılıyor. Amaç çok iyi şekilde karamelize olmasını sağlamak etin. Bütün yağların, aromaların karışıp bir Maillard reaksiyonu almayı sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi üst kısımlar iyice karamelize oluyorlar. Ve bütün aromalar, yağlar hepsi birbirine karışıyor. Buna Maillard reaksiyonu deniyor. Bu karamelizasyon süreci. Ardından üzerine bir miktar gizli baharatlarımızdan ve cheddar peynirimizden ekleyip üzerine bırakıyoruz. Sofra üstüne koyalım. Hamburgerimizin en önemli soslarından dimple sosumuz turşulu, hardal bazlı sürdükten sonra karamelize soğanımızı ve etimizi koyarak bitiriyoruz.